Merhaba hocam, ben Zülal Varol. Öde vermiş olduğunuz ikinci ödevin videosunu çekeceğim şimdi. Ee, daha öncesinde bir, bir tane daha bu soruyla ilgili videoyu çekmiştim ama e, size de söylediğim gibi Excel'e yazdırma kısmında bazı sorunlar yaşanıyordu. Pek içime sinmedi, o yüzden tekrar çekmeye karar verdim. Şimdi size formumu tanıtayım kodumu göstermeden önce. Öncelikle üç adet buton ekledim. üç tane de label'ım var. Bir tanesinde tasarım açısından eşittir sembolünü koydum. Diğer ikisinde rastgele sayı üretilecek. Bir adet kullanıcının gir, tahmini girdiği text box var ve bir tane de combo box var. İçinde de kullanıcının seçeceği dört işlemin sembolleri var. Şimdi size kodumu göstereyim. Kodumu anlatmadan önce başvurular kısmında derste de yaptığınız gibi Excel'i ekledim. Daha sonrasında using kullanarak Excel'i formuma, e, koduma çağırdım. Ve değişkenler atadım. Bu değişkenleri de e, toplama, çıkarma, çarpma ve bölme için ayrı ayrı değişkenler atadım. Sorular, e, yani toplamanın sorusu sorular T şeklinde, çarp, e, çıkarma sorular C, çarpma sorular C A ve e, bölmenin ise soruları sorular B şeklinde. Aynı şekilde bu so-, e, işlemlere ait cevaplarda benzer isimlerle listeleri atadım ve combo box'taki işlemleri de daha rahat kullanabilmek için bu işlemleri de atayacağım bir liste oluşturdum işlemler adında. Ve e, Rast isminde random sayı üretecek random kütüp-, kütüphanesini çağırdım. Ve burada da kullandıkça da değerler atadım buraya. Şimdi kullanıcı yeni soru butonuna tıkladığında iki tane rastgele sayı üretmesi gerekiyor programın. Bunun için de label biri sayı bir olarak değiştirdim. Label iki ise sayı iki olarak ismini değiştirdim ve bunları da Rast isimli random ile bir ile yüz arasında sayı üretmesi için bir ile yüz bir arasında yazdım. Orada rastgele sayı üretecek iki tane. Şimdi buraya gel-, gelmek gerekirse burada da kullanıcının girdiği textbox birdeki değeri ben, e, yanıt değişkenine atadım. İşlemleri daha rahat yapmak için. E, dört işlem için aynı basamakları uyguladım. Hiçbir fark yok. O yüzden, e, size toplama üzerinden bütün kodu anlatayım.
Dedim ki eğer combo box'taki seçilen item artı ise şu basamakları gerçekleştir dedim ve e, sonuç değişkenine sayı bir ve sayı ikinin toplamını atadım. Bir if daha kullandım ve dedim ki eğer kullanıcının girdiği yanıt olması gereken sonuca eşit değilse, yani sizin dediğiniz gibi yanlış olması gerekiyor Excel'e yazdırılacakları. Eğer yanlışsa yanıt toplama olduğu için e, toplamaya ait soruları listesine atadım soruyu. Cevabını ise toplamaya ait listeye atadım. E, bu sorunun işleminde artı olduğu için bu işlemi de işlemler listesinin sıfırıncı elemanını atadım. Aslında yani birinci elemanını ama sıfırdan başladığı için birinci eleman sıfır atadım. Ve toplamaya ait sayaç sayacın ismi de sayaç bir olduğu için sayaç biri arttırdım. Bu if'ten çıkıyorum ama ilk e, yazdığım if'ten çıkmadan önce de e, kullanıcı her seferinde girdiği son tahmini yeni tahmin yaparken silmekle uğraşmasın diye de textbox bir nokta clear kullanarak textbox'ın içini temizledim. Geriye kalan üç işlemde de gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Sadece listelerin isimleri, sayacın ismi değişik. E, burada da e, çıkarmayı da işlemler listesinin bir e, birinci numarasını atadım. Sıfırıncı numarası toplamaydı. Aynı şekilde clear ile sildim. Çarpmada da gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. İşlemlerin ikinci elemanına çarpmayı ekledim. Ve bölmeyi de işlemlerin üçüncü elemanına atadım. Hiçbir fark yok diğerlerine. Şimdi e, son olarak Excel'e yazdırma butonu kaldı. Kullanıcı Excel'e aktar butonuna tıkladığında Excel'e bu yanlış değerlerin aktarılması gerekiyordu. Bunun için derste gö- gösterdiğiniz bu satırları ekledim. Uygulamanın görünür olması için true yaptım. E, kullanıcı Excel'e aktarma butonuna tıkladığında Excel'in açılması için kitap e, workbook oluşturdum. Ve e, burada da her sayfanın ismini toplamı çıkarma, çarpma ve bölme olarak değiştirdim. Sayfa bir toplama, sayfa iki çıkarma, sayfa üç çarpma, sayfa dördü de bölme olarak. Gördüğünüz gibi burada sadece toplamada bir fark var. O da e, çıkarma, çarpma ve bölmede sheets'ten sonra add gelirken e, toplamada e, sheets'ten sonra köşe parantezinde bir var. Bunun da nedeni toplama sayfasının benim Excel'imin, Excel kitabımda birinci sayfası e, birinci sayfası olarak olmasını istediğim için. Eğer bunu toplamayı böyle yapmayıp da çıkarma gibi yapsaydım örneğin, e, yine toplama ayrı bir sayfada yer alacaktı. Bu dört sayfam oluşacaktı ama bu dört sayfa dışında beşinci bir sayfam istem dışı olarak yine olacaktı. E, sayfa bir adında. Bunu engellemek için ise e, toplamayı birinci sayfa olarak atadım. Şimdi yine e, bütün işlemler için ayrı ayrı for döngüleri oluşturdum.
Çünkü tek bir for döngüsü yaptığımda size anlattığım gibi kendinden önceki e, farklı sayfalarda olmasına rağmen işlemleri de e, döngü sayıyor ve bu sefer e, boşluklar oluşuyordu. Bunu engellemek için ayrı ayrı for döngüleri oluşturdum. Her seferinde yeni bir sayfa oluşturdum ve dedim ki eğer işlemler listesinin elemanı sıfırsa sayfayı sayfa bir, yani yukarıda toplama sayfası olarak değiştirmiştim. Buna atadım ve e, şu basamakları gerçekleştirdim. Videoda da derste de bunu yapmıştık biz. E, soruları sol tarafta olması için birinci sütuna atadım. E, so, toplamanın sorusu sorular T olduğu için cevap da aynı şekilde cevaplar T'ydi. Bunu da böyle atadım. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de burası çıkarmaya ait. Çıkarmada da aynı şekilde dediğim gibi sadece değişkenlerin isimleri değişik. Çarpmada da aynı şeyleri yaptım. Değişken isimleri değişik. Hepsi ayrı ayrı for döngülerinde ayrı değişkenlere ait ve bölmede böyle. Şimdi size kodun nasıl çalıştığını göstereyim. Excel daha önceki çalıştırdıklarıma ait Excel'ler de şu an altta açık ama bana ayrı bir Excel daha açacak. Bazen zaman alıyor programın çalışması. Şimdi açıldı. Yeni soruya bastım. Bana iki tane yeni sayı üretti. Evet, kontrol ete bastığım andan itibaren text box'ı siliyor içinde kullanıcının son girdiği tahmini. Tekrar kontrol et ve yeni soru. En son bölmeyi de yapıyorum. Hepsinin çalıştığını görmeniz için kontrol ete bastım. Excel'e yazdırmaya bastım. Excel bazen açılması dediğim gibi zaman alabiliyor. Program e, bilgisayarında biraz da yavaş çalışmasından kaynaklı. Şimdi açıldı. Açılıyor daha doğrusu. Evet, şimdi tamamen açıldı. En başından göstereyim size. Toplamayı toplama bölümünde e, çıkarmayı çıkartma, çarpmayı çarpma ve bölmeyi de bölme sayfasında oluşturuyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı hocam. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.